Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ne yiyeceğimize saatli maarif takvimi karar verecek. Doğum günlerimize göre menü seçimleri var her sayfanın arkasında. Biz de o yemekleri sipariş edeceğiz bugün. Hazır mısınız?
Hazırız. Ben önce oyundan ziyade bir saatli maarif takvimini yani bilmiyorum.
Ama önce bir oyunumuz var. İncelemek mi istiyorsun?
Bir incelemek ya bir biraz konuşalım çünkü eski bir şeydi.
<laughs>
Size eskiden var mıydı evlerde?
Ya benim dedemlerin evinde hala var.
Şöyle duvara asarlar şöyle bunu başkan.
Duvara asarlar.
Evet, bizde de vardı.
Sonra her gün bir tane değiştirirsin. Bunlar da böyle kopartırsın.
Kopartırsın aynen.
Arkada da böyle yemeği yazar, bir şey yazar, maniler falan falan yazar, dev eser.
Ben arkasında bu tarz bir şey yazdığını bilmiyordum mesela.
Okey. Bir de şöyle oyunumuz ne bu arada?
Oyunumuz şöyle. Hepimiz birbirimizin doğum gününü, tahminini ya da bildiği günü, ayı yazıyor. En uzak tahmini veren.
Yemeğe biraz acı mı dökecek?
Yemeğini acılı yiyor.
Biraz. Senle başlayalım abi.
Acı bizde meşhurdur.
Benim doğum günümle mi?
Seninkiyle baş.
Ha.
Senin doğum gününle. Senin doğum gününü biz tahmin etmeye çalışacağız.
Evet. Tabii buyurun lütfen.
İşte bu video girdiği zaman ne zaman şey olur bilmiyorum ama şu günlere yakın bir tarih.
Yakında olduğunu biliyorum ben.
Şu an çektiğimiz günlere yakın.
Başkanım sen benden bir kopya çekersin gibi geldi bana.
Yo, bakmıyorum sana. Ama kadrajdan da çıkmak istemiyorum sana bakmazken.
Abi en uzak kişi olmak istemiyorum ya. En uzak kişi olmak istemiyorum. <laughs> Acı yemekten sıkıldım, kaç gündür artık acı yiyorum ben. Abi bir dakika.
Oo.
Abi tamam, o çok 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 dökme, çok dökme, çok dökme.
Bu ne?
Abi yapmayın ya, yapmayın ya.
Gelen her şeyi tatmıyor muyuz?
Oo.
Kemal Allah kahretsin.
Kemal, ben ekmek çeksin istiyorum.
İnsan ne?
Oo.
Bir iki ısırığı var.
Bir su veririz sana ya.
Ne? Hayır abi söyleseydi.
Satarım.
<laughs>
<laughs>
Sat tabii ya.
Hayır ya, o kadar olamaz.
Çok güzel yapmışlar.
O kadar.
Sen biliyorsun.
Biliyorum.
Döndürelim mi?
Döndürelim abi.
Abi ben 22 Ekim dedim. Aa, kesin doğrusu 25 Ekim.
25, 19 dedim ben.
19.
Şeyma doğru.
Şeyma 25 Ekim doğru. Başkan buradan bir kere bir acısı var. Acısı var buradan. Kemal için bir acı yiyecek. Şimdi öncelikle geldiği zaman 22 Ekim yemeğini koyacağız. Şöyle.
22 Ekim değil Kemal'in doğum günü.
Aa 25 Ekim pardon.
25 Ekim. 25 Ekim.
Pardon. Al bul.
Görelim, görelim 25 Ekim'i.
Al bul. Ha bir dakika sen görme, sana sürpriz olsun yemeği.
Ben bakayım.
Ama arkasına bakmayacaktım ki.
Yok yok sen bakma, hiçbir şeyine bakma sen. 25 Ekim'i kopartalım.
Aa, rengi biraz şey 25 Ekim'in.
Aa vallahi
Ya
25 Ekim'in solu
hepsinin rengi böyle böyle böyle. Kemal'imin rengi böyle solmuş.
25 Ekim'de bir şey. Ha, tatil günleri, pazar günlerini soluk yapmışlar galiba.
26'da. Öyle mi diyorsun?
Evet.
Kemal güllerin solmuş.
soldu.
Ay çok şey yaptım. Şimdi bir şey olmaz.
Nasıl çok kötü yırttın. Çok kötü yırttın.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Şimdi Ziya Gökalp'in 96. ölüm yıl dönümüymüş. Ayrıca Ziya Gökalp'in de bir lafı var.
Arkasında yazıyor.
Değildir kahraman yalnız er kişi, bir aslan arslandır olsa da dişi diyor.
Aslan.
Ziya Bey güzel söylemiş.
Şimdi şöyle burada fıkralar falan falan var. Akrep burcunda doğanlar. Siz akrepsiniz değil mi?
Akrepim ben.
Bunu okumak ister misiniz?
Evet.
Tabii ki.
Bu güçlülük ifade eden burçta doğduysanız onun gücünü siz kontrol edin. O
Oo!
Oo.
sizi etki altına almasın. Yani kartal, kartal olun, akrep değil.
Oo.
Kartal olacak Kemal.
Başarılı olacağı meslekler arasında yöneticilik,
Ha.
YouTuber.
komutanlık, müzisyenlik, çiftçilik ve teknik mühendislik sayılabilir.
Hangisi sana daha yakın?
<laughs> Hiçbiri.
Yönetici. Şimdi bu arada arkadaşlar aşağıda şu an görüyorsunuz Kemal'e söyleyeceğimiz yemeği.
Neymiş? Oo.
Gider.
Hiç, hiç fena değil.
Oo.
Hadi ya.
Vallahi hiç fena değil. Hiç fena değil.
Vay.
Heyecanlandım bak şimdi.
Evet, birazdan bunları söyleyeceğiz.
Kaç tane çeşit var?
Vallahi bayağı
Ana yemek,
Yani ana yemek var, ortaya bir
4-5 çeşit var abi.
ü yemek var, o yemek var, şu yemek var.
şeyler var, var bir şey ama içecek yazmıyor.
Tatlısı var mı tatlısı? Ya tatlısı var mı?
Bilemem, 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 bilemem. Şimdi benimkini yazacak.
Var mı yok mu abi?
Bir silebilir miyiz abi?
Ben de sana söylemeyeceğim.
Tamam.
Buyurun.
Ben silmeyeceğim, direkt altına devam edebilir miyim? Sorun olur mu?
Bana sorun olmaz ama.
Tamam.
Kimdeyiz?
Evet, benim doğum tarihim, doğum günümü bakalım biliyor musunuz gençler?
Ay.
Ben de bu yakınlarda geçtiğimizi hatırlıyorum ama.
Suratıma bakarak bulman çok zor. Ben sana söyleyeyim. Bak istiyorsan da. Küçük yazma, büyük yaz.
Hepsini bilene bir ödül yok mu?
Hepsini bilene hepsini bilene bir tatlı.
Yazdı.
Bam diye bilene tatlı. Zaten biz patladık. Sen anca bilirsen bilirsin yani.
Şeyma bileceğine o kadar emin ki şey
Hayır, emin
Şeyma.
yapıyor.
değilim. Seninkinden hiç emin değilim.
Ben yazdım, çevirelim mi?
Tamam. Kaç abi?
Aha.
Aa, aynı yazmışız
20 Eylül.
Aynı
20
başkanla.
yazmışız.
Eylül. Ne o? 20 Eylül.
20.
14 Eylül. 10 Eylül'dü.
Aa,
Dolayısıyla
Aa, biz patladık.
Doğru.
Şeyma'da.
Şeyma en yakın. Dolayısıyla sen biraz daha acı.
Sen de acı.
İkiniz de acı abi. Yapacak bir şey.
Evet.
İkiniz aynı şey söylediniz. Şimdi ben bakmıyorum. 10 Eylül'e beraber bakabilirsiniz. Bana göstermeden sen de sana gösterirler Kemal.
Ben göreceğim tabii ki de.
Gel gel. Gel gel.
Bir şey söyleyeceğim. Ben bulabilir miyim? Aa. 10 Eylül.
Çoban salata.
Yırttı.
Biraz oku bakalım önünü.
Dur bakma hop.
Öne gel öne.
Gel diyor, gel.
Tamam.
Seni görmüyoruz.
Bir çocuğun rüyası için şiir. Neyse şiir okumayacağım şu an.
Oku, okusana.
Okumam.
Oku lütfen, lütfen,
Oku oku. Ama başladın
Hayatta okumam. Hayır
lütfen.
artık.
okumam okumam. Şu an okumam.
E sen oku bari. Bir şiir okusun abi.
Kaybolmuş bir sevgi her zaman. Kaybolmuş bir bilyaya benzer.
Uçak geçiyor.
Durayım mı yani?
Yani.
<laughs>
Neden bu kadar alçaktan geçiyorsun ki?
Birazcık daha hisli okusana.
Biraz hisli okur musun? Ya,
Kendi okusaydı hisli madem.
Yani.
Ben öyle okuyamam.
Neyse.
benim doğum günümle alakalı bir şiir yani bu. Bir de kim ölmüş, kim kalmış onu da söylesene sonra.
Tamam, öyle okuyacağım. Dur, önce şiiri okuyacağım.
Tamam tabii.
Kaybolmuş bir sevgi her zaman kaybolmuş bir bilyaya benzer.
Bilya mı?
Anımsanır ışıltısı.
Ha tamam, pardon.
Belli belirsiz gözyaşlarıyla bir çocuğun rüyasında bazen bulunur kaybolmuş bir bilya. Kiraz ağaçları sallanır, güvercinler uçuşur.
Çok etkilendim. Aşırı etkilendim ben şiirden şu an ya.
Kiraz ağaçları sallanır.
Bir de burada bir fıkra var ama çok uzun. Onu hiç
Anlatma fıkra.
Güvercinler uçuşur
okumayacağım.
Kim birinin bir şey
ağaçlarda.
Tamam.
olmuş mu arka taraf?
90 yıl önce bugün Başkomutan Gazi Mustafa Kemal Paşa bir gün önce düşman işgalinden kurtulan İzmir'e gitmişti, girmişti.
Ha. Tamam. Önde yazmıyor mu bir şey?
İzmir!
Hemen bakıyorum.
Yazar çünkü.
Haliç Köprüsü açılmış 1974.
Ha?
Nerede yazıyor? Ha evet.
Türkiye'de ilk defa telgraf haberleşmesi başlamış 1855.
İlk defa yani
Bunun bir dedemle bilgisi var biliyor musunuz?
ne?
İlk telleri benim babaannemin babası çekmiş İstanbul'da.
Nereye?
Aa,
Telgraf tellerine.
Evet.
vay anasını.
Vay be. O zaman bunu bir şarkıyla şey yapayım mı?
Dede. <laughs>
Telgrafın tellerine kuşlar mı
Tellerine kuşlar mı
Kuşlar mı konar?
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 Menümüzü bir bakalım, ben artık göremedim çünkü.
Evet, ne yiyorlar
Menü bize olsun ya.
Menü.
kendileri?
Gel Kemal gel.
Ne diyor?
Oo, oo.
Ay!
<laughs>
Ay! Bir dakika dur, bir dakika.
Ay!
Mini.
Oo, o kadar, o kadar.
Bak bu kadar şanslı
Vallahi
Oo.
Ton
olunamaz yani.
gerçekten ya.
balığı deme bana ya.
Yok.
Bak bu kadar şanslı olamaz.
Oo!
Daha çok
Ton
Gerçekten bu kadar
daha
balığı
şanslı olamaz.
hayır.
çıkmaz ya.
Yok.
Değil değil. Ton balığı değil.
Ama yine o klasmanda hani sevmeyeceğin.
Tamam o zaman. Tamam ben de boşmuş.
Şunu nereye, şuraya koyayım da kaybolmasın o.
Ben Şeyma HNM ile devam ediyoruz.
Sıra bende. Bilirsiniz biz hanımlar önem veririz doğum günümüzün bilinmesine.
Doğrudur.
Şu saat itibariyle atılacak her trip mübahtır.
Neydi ya?
Çok heyecanlıyım şu an. Neydi ya diyemezsiniz ya. Hadi. Ben bangır bangır başkanım seni görmüyorum.
Bangır bangır ne yaptın?
Söylüyorum her yıl.
Hayır tamam benimkini bildin mi sen? Yani bunu bir söz hakkın var mı sence burada yani?
Ama ben seninkini 4 gün hakkın var senin. Senin 4 gün hakkın var.
Sanki biliyor da yani.
Ben annemin doğum gününü bile bilmiyorum.
Biliyorum.
Ama onu bil yani.
Abi ben sadece eşimin ve kızımınkini biliyorum ya.
Abi haber alıyorum.
Dönek mi?
Döndürelim.
Kaç? 8 Aralık. Wow. Ben 10 Şubat yazdım. Sen 9 yakın.
9 Şubat.
Doğru.
Doğru değil mi?
Kemal 10 Şubat.
9 değil miydi ya? 10 muydu?
Abi yakın mısın sen de ya? Biz doğru yerlerdeymişiz de
Kemal.
Ben bayağı
sen bir dakika Kemal
Kemal gitmiş.
uçmuşum ya.
senin iki acı,
Kemal yani şu
Kemal'in de
Kemal'in de iki acı.
hesapta, ay bir de 95'li oldum yani.
iki acı oldu.
Kemal iki acım var abi.
İki acım var. Senin kaç acın var?
Bir.
He.
Ben sende patladım. Yok değil
Peki
Şeyma'nın kaç acısı var?
mi? Benim acım var mı ya?
benim için senin yok.
Senin yok ki.
Onun 2,
Benim acım yok oğlum.
Yok.
senin 1, bizim 0.
Hayır, onun da 2 oldu şu anda.
Ha 2 oldu.
Benim iki derken tık tık iki.
Ha tık tık iki aynen tık tık.
O tık bizde işte.
O tık tık bizde.
Tamam.
<laughs> Hadi benim günüme bakın.
Şimdi evet hemen bakıyoruz 10 Şubat için. Efendim şöyle bir çıkartayım.
Ay hemen geldi 10 Şubat. Bakmıyorum ben.
İyi kestim bu sefer. Bak her şey deneyim.
Çok iyi kestin, evet.
Bir dakika. Kemal buyur.
Kazanması yıllar süren, kırılması saniye alan ve dağıldıktan sonra toparlanması için ömür gerektiren şeye güven denir. Güven çok önemlidir
T.S.
Güven önemli
arkadaşlar.
Eliot gerçekten inanılmaz.
arkadaşlar.
Çok güzel yazmış.
Şimdi burada günün tarihi. 183 yıl önce bugün ünlü Rus yazar Pushkin <laughs>
Pushkin!
öyle bir şey yapmak istememiştim.
Pushkin! <laughs>
Bir düelloda aldığı yaralar sonucu öldü. Allah
Allah
Abi niye
rahmet eylesin.
rahmet eylesin.
böyle yapıyorsun sen ya?
En önemli eserler arasında Tchaikovsky tarafından opera olarak bestelenmiş Yevgeni Onegin manzum romanı ve Mussorgsky tarafından ay tamam
Abi
Ruslarla alakalı ama Rus genim
geç.
okumuş yazmış adamsın.
bunlar benim.
Geç geç tamam. Geçiyor.
Niye düello yapıyorsun değil mi?
Değil mi? Evet kesinlikle.
Peki.
Çocuğunuz iştahsızsa ne yapmalı?
Ne? O da yazıyor. Evet, çocuğun iştah.
Çocuğunuzun yemek süresi 30 dakikayı aşmamalıdır. Benim neyse.
Bir besini çocuğa zor yedirmeye çalışmak çoğu zaman sonuç vermez. Gerçekten böyle. Şimdi yemek nasıl?
Yemek. Oo!
Abi çok iyi değil mi?
Çok iyi ya.
Ben sever miyim?
Gerçekten çok iyi ya.
Bilim yani bence sevmelisin yani.
Sevmelisin yani.
Oo.
Gerçekten Şeyma bayağı şanslı.
Şeyma.
Bayağı şanslı abi. Çok güzelmiş.
Bu arada 10 Şubat 2020'de pazartesi denk gelmiş.
Harbi üzüldüm.
Bunu da öğrenmiş olduk değil mi?
Evet.
Pazartesiydi. Şimdi başkan.
Evet. Buradaydım gene.
Başkanım.
Sen de herkes full çeker bence ya.
Evet, gelin bakalım.
Başkan ben tamamen çok, çok
Gerçekten mi diyorsun?
Kemal patladı
kötü. Ben net
Ben yazdım
burada o zaman.
patladım.
bile.
Ya ben bir fikrim var ama.
Aslında benim çok kolay bir.
Ama onu öyle, ama öyle yapma.
Neyse, ipucu verme sen.
Öyle yapma ki.
Ne ne ne.
Ya ne? 3 acı yapacak şimdi.
Ne ya? Acı şarkısı.
3.
Benim bildiğim o kadar emin ki ekranını saklamıyor,
<laughs> Acı şarkısı.
Sen herkesinkini biliyorsun benimki hariç.
görüyorsunuz. <laughs>
Kaç?
5 Haziran.
Geç.
Ne Haziran'ı ya?
14 Şubat. 14 Şubat başkan. 14 Şubat. Kemal 3 acı.
Kemal 3 acı.
Aşırı kötü ya.
Ve 3 acı şu demek, biliyorsun değil mi? O bir istediği kadar acı, ben
Yok
Bir şey
istediğim kadar.
ya.
söyleyeceğim.
Evet.
Bir de ben.
Sen genelde yarışmada kazanıyorsun ya.
Hayır, bir de ben koyacağım.
Bundan sonra böyle doğum günü formatlı şeyler bulalım oğlum. Sen demek ki kaybediyorsun böyle şeylerde yani.
Hocam bir şey soracağım. Ben yarın şimdi sorun yine unuttum.
Yap, unutmamışım.
O kadar da değil
Yemin
Benimki
canım.
ederim sana unuttum.
kaç? Benimki ne? Abi bu
Şaka yapıyor.
10 Eylül, 10 Eylül, 10 Eylül.
müstahak.
Bravo, buldu, tamam.
Müstahak yani.
Şubat ama hangi Şubat bilmiyorum.
Oha!
10 Şubat ya, çok basit. 10 10.
14 Şubat.
Tamam, benimki okey.
İnanılmaz ya. Evet.
Yani ben sevgililer günü falan diye kaynatıyorum.
Evet.
Neyse, bakmayacağım.
14 Şubat Sevgililer Günü yanına fırtına yazıyor. Niye fırtına yazdığını bilmiyorum.
Ne demiş orada? Okuyayım mı?
Tabii ki.
Şikayet aşkın ölümüdür.
Oha.
Marlene Dietrich.
Bu bir şarkıda geçmiyor mu?
Yani benim geçiyordur.
Evet.
Selami Şahin mi? Devam ediyoruz. Arkada Sen, ha çünkü bunu başkana değil Saint Valentine Sevgililer Günü'ne ve bunun ilginç hikayesini anlatmışlar.
Valentine. Valentine.
Roma döneminde İmparator Claudius hödö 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 falan falan bunlarla ne oldu?
Oha!
Evet.
Hocam gördün mü?
Daha oraya gel, daha oraya bakmadım ben. Bir dakika. Bir ne olmuş? Tamam.
Ah!
69 yıl önce bugün ünlü piyanistimiz İdil Biret 10 yaşında Paris'te ilk piyano resitalini verdi. Sen de sanatı bu kadar seven bir kişi herhalde
Tebrik ediyorum.
Tabii.
Güzel bir denk geliş oldu.
olarak denk gelmiş. Evet. Ayrıca efendim ilginç bilgiler var. Kalbin yeri dolayısıyla sol akciğer sağdakinden daha küçüktür. Bak tam senlik abi Serdar Başkan'la.
Asıl tam onluk olan kısım.
Abi ben onu şimdi gördüm.
Gerçekten ben
<laughs>
Bir yemek var.
böyle bir şey görmedim.
<laughs>
Allah'ım ne acaba,
Bir yemek var.
Bir menü var ama.
çok merak ettim.
Ben size söyleyeyim mi? Burada kesin 14 Şubat olduğu için bunu koymuşlar. Hani sevgililer bari bir şey olsun diye.
Olabilir. Lüks bir akşam. Evet.
Oradan ballısın bence sen yani.
Pasta mı var?
Abi çok iyi.
Bilemem. Evet, 14 Şubat'ta Cuma'ya denk gelmiş bu sene. Efendim şimdi biz bunları söyleyeceğiz. Daha sonra da yiyeceğiz ve ama acılarla dolu olacak bazılarının yemeği.
Kemal acılara yürüdü, korkmadı bütün video boyunca.
Sen acılara...
Korkmuyorum.
Sen de öyle biraz acılı
Evet,
Ben
olacak yani.
benimki iki birim acılı olacak.
mis gibi.
Bizde acı yok değil mi?
Yok.
Sizde yok.
Ha, çok iyi. O zaman yemekleri sipariş vereceğiz.
Acı yok.
Geleceğiz tekrar.
Efendim yemekler geldi ve açız değil mi?
Evet, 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 evet.
Çok.
Daha bakmadık buradalar ama.
Bir şey söyleyeceğim. Burada olmalarına rağmen gerçekten kimse bakmadı.
Benim acılı yiyecek olmak beni biraz korkutuyor.
Kimse döndürüp bak.
Nereden biliyorsun acılı yiyeceğini?
Dedik ya, iki onlar.
Dediğiniz ya.
Senle ben bir tek acısız yiyoruz.
Oo!
Ben bunu bilmiyordum ya.
Bunu tamamen
Ah be!
Unuttular ya.
Ben
Niye söyledim ki?
unutmuştum.
Doğum günlerimizi ben unutur muyum sence?
unutmadım ben.
Yanlış bildiler ya.
Ha öyle öyle. Ben yemeğin kendisi acı, onu biliyorum.
Ha,
Hayır.
Onu biliyorum.
Kemal'in 3 tane.
Onu biliyorum.
Oo, ben de sizin gözüme sokayım mı?
Benim 2 tane.
Acı da alabilir miyiz? Ben sandım ki yemeğin kendisi acı. Onu biliyorum canım.
O nereden bilsin Kemal?
Yok hep yani direkt Kemal'le başlayalım.
Tamam, önce acı geldi.
O acı geldi.
Kemal bunu içiyorsun. <laughs>
Kemal sen bunu bir al.
İki yudum. Değil mi?
Bir yudum şey yapıyorsun, iki yudum onu.
Şimdi Kemal seninkini bir hatırlayalım. Neymiş?
İlk kez duyacaksın değil mi sen?
Evet.
Neydi?
Hadi oku artık ya.
Hani? Aa yok. Buyurun buyurun.
Buyurun.
Güzel yerden gelmiş.
Hadi bakalım.
Bu kapları tanıyorsun galiba.
Hani nereden bu?
Evet, kapları tanıyorum artık.
<laughs> Yardımcı olayım mı?
Oo!
Oo! Aç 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 aç. Aç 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 aç.
Oo! Tereyağlı bir de.
Buna acı ne gider ha?
Gördüğünüz gibi
Gördüğünüz gibi tereyağlı.
Biri de bana yardım edebilir. <laughs>
Oo köfte.
ben de mi sana yardım edeyim? Sana da ben mi yardım edeyim?
Oo, ne güzel koktu öyle.
Wow.
<laughs> Değil mi?
Oo!
<laughs> Ama şimdi sen acıyı gör bir de.
Sen şimdi acıyı gör de
Bir de acılı kokusuna bakalım.
Ya ama bir dakika.
salatanı açmayalım mı?
Abi onlar da senin bu arada. Bunları da açar mısın lütfen?
Bunlar da menüde.
Abi senin, ben niye buna bakıyorum? Şu. Senin önünde abi kızarmış köfte. Ya kızarmış köfte de oluyor mu? Ha, çiğ köfte değil diye değil mi? Kızarmış köfte.
Haşlanmışı yok ki yani.
Ha, kızarmış köfte yazıyor.
Kızarmış köfte ya.
Patates püre. Herhalde bu. Patates püresi yazmış. Patates püre. Patates püresi. Oo!
Wow.
Oo!
<laughs>
Şimdi <laughs> arkadaşlar biz yemekler yaklaşık bir 45 dakika kadar bir
<laughs> Patates olmuş o.
Biraz bekledi.
bekledi. O yüzden bir şeyimiz var.
O yüzden formlarında birkaç değişiklik olabilir.
Evet bugün böyle yiyoruz. Yapacak bir şey yok.
Ekmeğini de al Kemal.
Abi öyle değil, öyle değil, öyle değil,
Sen değil, biz teker teker lütfen.
Bekleyin.
öyle değil.
Bakın bir şey söyleyeceğim.
Hayır.
Biz yine de atarız.
Beğenmezseniz.
Biz yine de atarız. Ben sana söyleyeyim.
Sen kendin kaybediyorsun şu an, onu söyleyeyim yani.
2, 3, 4, 5. Ne yapıyorsun sen şimdi?
Tamam.
Ben ikna.
Ama bunun bir ölçüsü olmalı.
Ben <laughs> de yok, ben ikna oluyorum şu an.
Ben de oldum ama fazla olmadı mı?
Yok, ikna ediyorsa önemli o.
Tamam.
Tamam, benim için hiçbir okey. Hepsinden de yiyecekse ben tamamen okeyim.
Ben her dediğinin arkasındayım.
Hocam bize acı macı işlemez.
Kemal bunu
Wow.
Başlıyorum ben.
yerken sen biraz ye abi. Ben de içindeki seninkinin içindeki bir fıkrayı anlatacağım.
Oo.
Ayak ve kafa. Kendini çok akıllı sanan Nida öğretmenine sordu. Demiş ki Nida, kafa aşağı çekilince kan beynimize hücum ediyor değil mi? Demiş Nida. Öğretmen demiş ki evet öyle oluyor. Sonra Nida demiş ki ama hocam bütün gün ayakta geziyoruz.
Acıdan.
Kan niye ayaklarımıza hücum etmiyor? Öğretmen demiş ki ayaklarında kafan gibi boş değil ki.
Öğretmen de durur mu?
Öğretmen...
Fıkrasına
<laughs>
Yapmıştım.
gülünmeyen doğum günü oldu bence.
Evet gerçekten. Kemal.
Bu abi mi?
Su al tabii. Neredesin peki şu an? Köfte de bir tane yedin.
Salata yedi.
Köfte yedin mi?
Hı hı.
Püre yemedik galiba.
Çok mu acı?
Ama peki Kemal.
Bir dene istiyorsan abi.
O yüzden böyle oldu. Deneyeceğim <laughs> Kemal'cim, deneyeceğim.
Kemal bir şey söyleyeceğim. Başkanın doğum günü ne?
<laughs> Hala mı?
Hala mı?
Başkanın doğum günü 14 Şubat.
Öyle bir şey yok hocam. Bu ayıp.
Abi yazıyor burada.
Ay seninki ayıp. Seninki ayıp artık.
Seninki burada yazıyor bile yani.
Seninki ayıp artık.
Teşekkür ederim.
Benim doğum günüm ne? Abi bak ben dökerim artık. Ayıp değil mi artık? Hala öğren be adam.
Yani Kemal.
Artık ama ben bunu ayıp da değil, yazık.
Öğren ya.
Kaçtı?
<laughs>
Kemal doğum günü biliyor musun?
Hayır.
Ayıp ediyor. Bak 10 Eylül. 10 Eylül.
10 Eylül.
Benimki?
Şeyma'nınki? Dur.
10 Şubat.
Bravo.
Helal olsun be.
Başkanınki?
14.
<laughs>
Ne? Eylül.
14 Şubat her şey.
Bravo. Benimki ne?
Ha, bravo Kemal.
Dur dur bak benimki ne?
10 Kasım mıydı?
Abi inanılmaz. Ne biliyorsun artık değil mi?
10 Eylül müydü?
Abi inanılmaz. Evet.
Bak benim onumu al ona ver. Şubat'ımı al başkana ver. Nasıl?
Şu inanılmaz.
Ben yanacağım kadar yanmışım.
İnanılmaz zihni sinir ya. Evet nasıl?
Mükemmel meyve. İsterseniz tadına bakabilirsiniz siz de.
<laughs> Yok teşekkür almış kadar. Senin şimdi temiz bir tane geliyor.
Evet.
Size bakalım ne geliyor Şeyma Hanım'a. Oo,
İyi mi?
Oo, hatırlamaz mıyım?
hatırlıyor musun?
Oo.
Bak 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 biraz.
Armut ve elma gördüm.
Evet zaten bir onları yiyeceksin herhalde gibi gözüküyor bu kadar <laughs> soğuduktan sonra bakalım. Soğumasaymış daha iyiymiş tabii.
Bunlar yıkandı mı?
Yıkandı mı? Yıkanmış diye Emre.
Tabii yıkandı.
Tabii ki yıkandı. Yıkanmayan bir şey biz sana verir miyiz burada?
Aa, şinitsel.
Vallahi şnitzel.
O mu yazıyordu orada?
Vallahi şimdi sen.
Evet.
Şinitsel.
Evet.
Evet.
Helal olsun.
Şinitzel.
Niye maarif takviminde şnitzel bilmiyorlar mı diye düşündüm. Yani niye bu kadar şaşırdım buna?
<laughs>
<laughs>
Ya, niye şaşırdı söyle.
Güzeldi.
Niye şaşırdın?
Tavuk şinitzel, pirinç pilavı, yeşil salata, meyve.
Aa, pilav.
Pilav, şnitzel, meyve.
Niye bu kadar çok şaşırıyorsun?
Bir de şey salatanı da açayım şöyle.
Bilin bakalım kimin yemeğinde hiçbir acı yok.
Benimkinde.
Ve?
Öyle seninkinde.
Ve?
Dudaklarım yanıyor, normal mi?
O kadar.
Bunlar iyi günler Kemal.
Dudakları yanıyor.
<laughs>
Dudaklarım yanıyor.
Dudaklarım yanıyor vallahi abi, hepsi yanıyor.
<laughs> Tamam Kemal. <laughs> Su iç iyi gelir.
Güzel.
Bekletiyorum falan.
Öyle yapsana. Nasıl şnitzelin?
Gayet güzel.
Valla şu salatayı da biraz vereceğim sana şimdi. Şeyma'nın gerçekten güzel bir menüsü var arkadaşlar.
Evet.
Şeyma sende bir fıkra varsa bir tane fıkra yapalım mı?
Fıkra yok.
Aa bak Şeyma da şunu demiş. Immanuel Kant'ın bir lafı. Gençlikte günler kısa, yıllar uzun. Yaşlılıkta günler uzun, yıllar kısadır. Güzel laf.
Daha güzel bir bilgi var burada, okur musun?
Kararan çelik yüzeyler için fırın, çaydanlık veya tencere yüzeylerini sıcak su ve sirke kullanarak doğal bir şekilde temizleyebilir, parlatabilirsiniz. Gerçekten inanılmaz. Yani
Ama sirkenin bir faydası da
Bakın, boşuna sevmiyorum.
sirke de sevmem. Yağ istiyor musun içine?
Hı hı.
Tamam.
Nasılmış şinitsel?
Yağ niye açılmış? Biz mi açtık?
Açılmamış, sen açacaksın. Orası açık kısmı sadece. Çekeceğin kısmı.
çok enteresan.
Oh.
Şinitsel nasıl?
Çok güzel. Her şeyin çok güzel.
Vallahi.
Valla.
Harbi güzel mi?
Güzel gözüküyor zaten.
Evet.
Patatesler pişmemiş gibi.
Patates yedin mi?
Pişmiş, bir daha pişmiş. Kendi içine buharıyla.
Pişmiş tekrar çiğleşmiş.
Bir parça daha yer misin patates?
Yerim.
Ye.
Evet, şimdi sırada benimki var.
Elmamı yedim.
Ha iyi o zaman. Biz bekliyoruz canım. Ama sesi...
Bir daha sorsana.
Ha?
Bir daha sorsana.
Pilav mı? Gelmedi diye mi? Ha abi doğum günü...
10 Eylül.
Tamam.
Gördüm.
<laughs>
Sesi duyacağız mı?
Hı hı.
İyi.
Hangi sesi? Haşırt sesini mi?
Diş kaldı üzerinde.
Oo.
Bunu yapamayayım artık.
ASMR, ASMR Şeyma.
Evet. Mukbang.
Bak ben geliyorum.
Mukbang. Ya bir mukbangimiz yok mu ya senle?
Mukbang.
<laughs>
Şeyma. Evet ben yüksek müsaadenizle... Ne diyorsun?
Oo.
Neler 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 neler.
Bak Melih, okuyayım mı
Ne?
Sen var ya o kadar
sana
Oku abi.
şanslısın ki.
neler neler. Bak okuyorum.
Tamam.
Bir önce bir aç da okuyacağım.
Abi burada... Ne la bu?
Bil bakalım ne en sevdiğin yemeklerden bir tanesi.
Ne? Kereviz deme.
O zeytinyağlı kereviz.
Yok. Bir tane daha söyle.
Bamya.
Evet, bamya.
Evet.
Yapma ya.
Bak sayayım menünü.
Lütfen.
Domates çorba.
Okey.
Niye böyle bu tamlamalar? Domates çorbası.
Evet sığ yok.
Evet. Etli bamya.
Kereviz oğlum bu.
Kereviz evet.
Zeytinyağlı kereviz. Meyve.
Abi istesem olmaz.
Oh. Güzeldir güzeldir. Bir de zeytinyağlı olmasının avantajı ne?
Abi enginar. Ha.
Soğusa da sıcağı şey olsa da hiç fark etmez.
Bunu bana sordun mu istiyor muyum diye.
Bir dakika, onu sapını da mı koymuşlar Melih şeyin?
İstersen öyle yenir o.
Hı?
Kerevizin sapı da var onun içinde.
Olur tabii canım, kerevizin sapını
Oo.
Asıl şeyi orada, vitamini.
koyarlar. Tabii.
Vitamini.
Koymazlar.
Bir de çorbandan iç.
Koyarlar anne, koyarlar. Domates değil mi?
Yine en sağlıklısı sana geldi Melih. Çok şanslısın ya.
Evet ya, keşke bana o gelseydi.
Gerçekten aradığım şey sağlıklı bu videoda. Dedim ki keşke sağlıklı bir şey gelseydim ben de.
<laughs>
Özellikle bamya.
Bamya bayılıyorum.
Oo çorban şimdi var ya öf.
Nasıl gider o?
Melih üfleyerek.
<laughs>
İyi üfle abi.
Ağzın yanmasın abi.
Biraz yoğurt katalım mı serinletip?
Abi çok merak ediyorum.
Daha da bıyığına geldi.
Domates çorbası soğumuş bir şey yok. Soğuk domates çorbası içilir yani.
Yaz çorbası.
Ne?
Yaz.
Yaz, aynen yaz çorbası. Hmm.
<laughs> Oo
Abi yapma ya.
Oo Melih.
Melih Beyler, bamya seversiniz.
Seninkine Antep usulü söyledik bir de özellikle. Nohutlu mohutlu.
Nohut da sevmiyorum ben bu arada biliyorsunuz, o yüzden
Seversiniz bamya.
Tam combo olmuş o zaman.
yaptınız. Gerçekten doğum günümü normalde seviyordum.
Ay çok güzel koktu ya.
Artık sevmiyorum.
Ya bak. Bir şey demeyeyim hadi tamam yani.
<laughs> Afiyet olsun.
Gör iyi iyi iyi
Bayağı da ama iyi
Ay çok güzel
iyi
aldın reis.
duruyor.
iyi iyi.
Wow.
Oo kaşık
Böyle böyle
Biraz daha limon
çatal
alışacaksın ha.
sıksan daha çok seveceksin biliyor musun? Şu an çok sevdiğin gibi. Limon sık.
Lan.
Peki böyle tüylü o şeyi var ya, geliyor mu, yapışıyor mu
Oo böyle
Geliyor abi, geliyor, geliyor, geliyor.
dişine falan? Aa.
bir kaşık daha var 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 var.
Pilavından.
Var.
Ben de sana yaptığım için böyle şeyler kızamıyorum.
Yaptın evet tabii.
İnsan kızamıyor kendi
Evde
Her şey karşılıklı
yaptığı şeye. Bak abi bak.
yiyor musun?
Bak şunu görüyor musun?
Melih?
Yemiyorum abi. Bak şunu görüyor musun?
Ne
diye
Bak şunu.
olacak?
içine çek beni diyor.
Abi bak bir yemekte bu olunca ben kıllanıyorum. Niye böyle bir şey var?
Ne o?
Abi böyle bak, bak bunu görüyor musun?
Çünkü kendi reçinesi var bamyanın.
Göremiyorum ki.
Abi şey gibi işte aşağı doğru böyle.
He.
Viskozitesi yüksek
Diye için.
bir şey yemek.
Oh.
Beğendi gibi yedi ama.
Yetti mi?
Yetti.
Bayağı ben bayıldım.
Afiyet olsun abim. Yarasın abime.
Al armudun da. Buradan yemeye başlasana.
Şeyma elma yediği için ben de armut yiyeceğim.
Biri onu hafif ısırıklamış mı? Bir şey olmuş.
Oo.
Oo.
Wow, Melih.
İnanılmaz. Hala akıyorsun.
Size yemin ediyorum yemeğin en güzel kısmı bu. Vallahi ya gerçekten.
Erol Taş gibi armut güzel bak görünüyor.
Bayağı da iyiymiş gerçekten. Afiyet olsun.
Armutun iyisi.
Allah'tan benim de armudum var.
Sende de var. Sende de var.
Oh.
Oo.
Armudu var.
Tamam yeter artık. Evet başkan başkan başkan.
Yok muydu sende fıkra mıkra bir şey ya?
En güzel menü bence başkanımınki.
Var mı?
Bakalım.
Sende sende.
Var mı? Boş ver ya.
Bir çocuğun şiir var.
Ha şiir. Oğlum da dur, şiiri Şeyma çok güzel okuyor.
Aa, ben okuyayım mı?
Tamam sen oku.
Al şeyimi al sen oku hadi.
Tamam.
Bir çocuğun rüyası için şiir. Hepinize gel. <laughs> Bunu okuduk ya.
Ha okumuşuz diyor.
Bunu mu okuduk?
Okumadık abi.
Evet, bilya bilya.
Bunu okumadık ya.
Bilye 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 var işte. Doğru
Tabii ki
He.
doğru evet evet.
okuduk.
Evet neyse.
Tamam, gün tarihi 37 yıl önce bugün.
Neyse seninki gelsin. Aa seninki de çok... Oğlum bu benimki lan zaten.
Evet.
<laughs>
Size bir fıkra anlatacağım.
Bir dakika ilk önce yemeğini
Bu benimki mi?
<laughs> Evet.
söylemeyelim mi?
Evet.
Yemeği gelsin, o görsün.
Yemeğini söyleyelim de gelsin.
Yemeği gelsin.
Kuzu tandır, bademli pilav, <laughs>
<laughs> Şu an pilav bayağı bir bademli yalnız ha.
Şimdi bak. <laughs> Bak. Abi biz biraz aşağı indirsene.
Buzlu badem mi o? <laughs> Ne o?
Abi biz Kadıköy'de badem pilav bulamadık.
<laughs>
Ama söz yazı verilmiş söz olduğu için dedik ki bari bademleri kendimiz koyalım.
Çok şey düşünmüşsünüz.
Salata ve
Ama değil mi?
Çekirdek falan da koysaydınız
komposto.
<laughs> Yapacak bir şey yok.
yerdik. Güzel.
Kompostosu var.
Sen neye kilitlendin orada?
Başkan açsın, ben buradaki fıkrayı okumak istiyorum.
Tamam oku.
Tamam oku.
Okuldan gelip yemek sonrası ders çalışan Ali akşam yatmadan önce babasına sormuş. Baba, insanları yapmadığı bir şey için suçlamak doğru mudur?
Değil.
Babası elbette hayır demiş. Çocuk sevinç içinde çok iyi o zaman babacığım, ben ödevimi yapmadım.
Ben ödevimi yapmadım. Evet.
Aklıma gel.
Bu ne abi?
Gerçekten yine
Hoş.
Hoşaf.
hoşaf.
Benim hoşaf içmem meşhurdur biliyorsun.
Komposta.
Öyle midir?
Komposto.
Öyledir bilmiyor musun?
Öyledir. Evet doğru.
Ama acılı hoşaf içmeni bir meşhur edelim mi?
Aa bir dakika.
Acılı hoşaf mı?
Bir dakika doğru söylüyor.
Evet hadi.
Sen de
Tamam koyacağız da.
Oo acılı. Ben nasıl koyduysam öyle.
Bu ne?
aç abi aç.
Saysana benim menü.
Tandır var abi.
Kuzu tandır.
Tandır!
Aynen.
Wow! Bu ne?
Tandı.
Dırdı mı? Tandırdı.
Tandı.
Yok, tandır bu.
Tandır. Tandır mı hala?
Bademli pilav ama.
Nasıl kokuyor mu bakayım?
Çok güzel kokuyor. Harika kokuyor.
Koklayabilir miyim?
Burada da ne var? Oo, süper bir salata mı? Çorba mı?
Gel gel.
Ne bu?
Kekik kokuyor.
Nasıl kokuyor? Manyak kokmuyor mu?
Oo çok iyi kokuyor. Gerçekten çok iyi kokuyor.
Doğru kekik kokuyor aslında haklısın. Abi sen bir aç da.
Açıyorum, çabalıyorum.
Sonra biz bunu bir güzel bir
Buyurun. Ben dökeyim mi? Kemal
ya
Ya sen hakkını vereceğine inanıyorsan ki Kemal verdi.
kendi döktü, ben de kendim dökeyim. Bak, hakkını bak nasıl veriyorum hem de.
yoksa biraz daha dökeceğiz.
Bak bak bak.
Şu an dejavu oldum.
Tamam.
Bana yeter.
Salata da görelim lütfen.
Biraz fazla oldu. Haberin olsun.
Of.
Bir de üstte kaldı biliyor musun?
Tamam yeter yeter tamam.
Bademlerin üzerine de koyayım da şöyle.
Kafi.
Tamam. Şimdi ben bir şey soracağım sana.
Hı.
Kemal'in doğum günü kaç?
Kemal'in doğum günü 25
İnanılmazsınız ya.
Ne?
Ekim.
Bravo.
Şeyma'nınki kaç?
10 Şubat.
Benimki?
10 Eylül.
Bravo.
Ama o şanslılığı
<laughs>
Gerçekten bravo.
var. Kemal 100 kere sorduğumuz için.
Yapacak bir şey yok ama. Evet başkan, sen de nereden başlamak istersin abi?
Abi hoşafımdan başlayacağım.
Tamam. Hoşaf mı o? Şey değil mi o?
Komposto.
Ha pardon, komposto.
Komposto. Komposto ben çok severim normalde.
Komposto ile hoşaf arasındaki
Ben de.
Peki bir şey soracağım.
fark ne?
Özür diliyorum. Lütfen biraz içine şeyden de koyabilir misin?
Heh. Koyarım tabii.
O kadar
Kompostonun
Yer
şekerli ve o
güzelliği.
kalmadı ki.
kadar acı nasıl olacak acaba?
Ha, partikül.
Acı tatlı.
Acı
Beyaz beyaz dökme
Partikül
tatlı aynen.
üstüme.
Acı tatlı bir de ekşi mi koysak?
Canım. Yok, baştan bunu söyledim.
var mı başka?
Yok yok, yapıştır başkanım.
Şu parmağı kaldır ya. Ben görmedim. Gördünüz mü siz?
Ben hiçbir şey görmedim.
Ben şu parmağı kaldır ya artık.
Şalgam hissi var mı?
Ha, şalgam oldu mu? İyi soru bence.
Bu karışım şalgamdır çünkü.
Şalgam.
Çünkü.
Oo.
Sevdi! Vallahi sevdi.
Yok.
Ben severim abi.
Abi gerçekten sevdin. Acılısını geldi mi?
Oo geldi. Geldi.
Hoş geldi.
Oo. Aa.
Oo, güzel.
Oo.
Ben bu tandıra üzüldüm biraz, ne yalan söyleyeyim.
Çoktandır bunu bekliyorduk.
Çok iyi bence. Vallahi nereden buluyorsun bunları bize de?
Yeterince acılı yerinden aldım mı sizce?
Hayır.
Bence aldım.
Bence bu soruyu sorduğun için zaten.
Dök.
Yok oğlum, var orada ne
Tamam yeter
Ama alamıyorum
sadece.
yeter başkanım yeter.
ki.
Ben alırım abi. Sen niye o paşa gönlünü şey yapıyorsun?
Üzüyorsun.
Bak bak tam yeri yani.
Kaşıkla alalım ya.
Geldi geldi gel. Gel.
Bak.
Uçak geliyor.
Ver.
Abi ver kaşık ver.
Aa.
Ver kaşığı ver.
Hay. Of, ketçaplı gibi olmuş, o kadar çoklu yani.
Evet.
Kıyamam.
Ne yazık, sevdiğiniz insanların doğum tarihlerini bilin lütfen.
Ben kıyamam ya.
No.
Ya böyle yanarsınız
Bundan mı istiyorum biraz daha?
Kemal sana birazdan tekrar soracağım.
bilmezseniz.
Oo. Bu çok fena olmuş.
Bu arada biz arkadaşlara ezberletmiş olduk değil mi bu videoda doğum günlerimizi?
Evet.
Tandırı görmedik diyor.
Buyurun. Tandırı mı görmedik?
Evet.
Hıçkırık tutacak şimdi. Bakın acılı.
Soğan da al da. Güzel.
Ya lütfen. Soğan yemeyeceğim.
He?
Çok iyi. Vallahi acılı bile olsa bence güzel gözüküyor.
Ama çok acılı yedi.
Oo çok lezzetli.
Değil mi?
Bu neyin acısı biliyor musun başkanım?
İyi değil mi? Ne?
Bizim doğum günlerimizi bilmemesi.
Kesinlikle. Yani kesinlikle.
Ya ben seninkini biliyordum. Nasıl atladım bilmiyorum yani.
Bir de 2 gün var arada yani.
Evet.
4.
Var.
Ha, pardon. Pardon, özür dilerim.
Of ya.
Tamam biraz da bundan yiyorum.
O gavurdağ salatası mı? Ne salatası yazmış oraya?
Evet. Gavurdağ.
Salata yazıyor. Biz gavurdağ tercih etmişiz.
Ha biz bak ne kadar da insan.
Bu gavurdağ da.
Başkanım sever gavurdağını.
Severim, sevmez miyim ya?
Ben de severim vallahi. Kim sevmez.
Sen sabah öğle akşam onu yiyorsun zaten.
Günde 3 kere yiyorum.
Evet. Afiyetler oldu mu?
Oldu.
Oldu. Bir daha artık bence bir daha şunu yapabiliriz. Arkadaşlarımız eğer severlerse YouTuber'ların doğum günü üzerinden şey yapabiliriz.
Çok iyi, çok iyi.
Nasıl?
Ben daha sizinkini bilmiyorum diğerlerini.
Biz de bilmiyoruz oğlum. Açacağız, bakacağız, soracağız adamlara yani. Evet arkadaşlar, videodan sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Kemal'e soracaktın.
10 Şubat.
Benimki?
14 Şubat.
Ne?
Seninkini hatırlamıyorum ben ya.
Şeyma'nın kaç?
10 Şubat Şeyma'nınki.
12-14 Şubat.
14 Şubat.
Benimki?
Kasım mıydı neydi?
Benimkinin sayısını al.
Abi vallahi doğru söyle.
Vallahi billahi bilmiyorum.
10 Eylül ya.
Abi hafızası mı
10
İç şunu iç iç.
yok ya?
Eylül, 10 Eylül, 10 Eylül.
Abi diksin bunu artık kafasına.
İç bunu. Bunu iç. İç abi ya. Ayıptır ya.
Diksin kafasına ya vallahi.
Öyle bir şey yoktu.
Neyse arkadaşlar, siz Kemal'e DM'den yazarsınız.
Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.
Görüşmek üzere, bay bay.
Bay bay.